Merhaba değerli izleyiciler. Kanal altmış sekiz Televizyonu haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızdayız. İlk haberimizle başlayalım. Aksaray'da husumetli iki grup arasında çıkan tartışma kavgaya dönüştü. Silahlı kavgada dört kişi yaralandı.
Aksaray'da husumetli iki grup arasında çıkan tartışma kavgaya dönüştü. Silahlı kavgada dört kişi yaralandı. Alınan bilgiye göre olay Yavuz Sultan Selim Mahallesi'ndeki Çarşamba Kapalı Semt Pazarı yakınında meydana geldi. İddiaya göre E D ile husumetlisi ve akrabası olduğu öğrenilen kişiler pazar yerinde karşılaştı. Husumetli kişilerin tartışması kısa sürede kavgaya dönüştü. Silahların konuştuğu kavgada çıkan çatışmada G D, R D, B D ve pazara alışveriş için gelen Ş O yaralandı. Durumu gören çevredeki vatandaşların yüz on iki ekiplerine haber vermesi üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Sağlık ekiplerince ilk müdahalesi olay yerinde yapılan yaralılar Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Polis ekipleri olay yerinde ve hastanede geniş çaplı güvenlik önlemi aldı. Olayla ilgili inceleme başlatıldığı öğrenildi.
Şuraya da sıyırmış baksana. Hadi insan olabilir içinde. Allah muhafaza ya Rabbi.
Aksaray'da şüphe üzerine durdurulan tırın dorsesinde piyasa değeri bir milyon beş yüz bin T L olan toplam iki buçuk ton gümrük kaçağı kıyılmış tütün ele geçirildi.
Aksaray'da şüphe üzerine durdurulan tırın dorsesinde piyasa değeri bir milyon beş yüz bin T L olan toplam iki buçuk ton gümrük kaçağı kıyılmış tütün ele geçirildi. Edinilen bilgiye göre kaçakçılığın önlenmesine yönelik çeşitli çalışmalar yapan Aksaray İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri Aksaray-Adana Karayolu üzerinde yaptığı rutin yol kontrolünde şüphe üzerine Aksaray istikametine seyreden tırı durdurdu.
Ehliyet ve ruhsat kontrolünden geçirilen sürücünün tedirgin hal ve hareketlerinden şüphelenen KOM ekipleri tırın dorsesinde yaptığı aramada iki buçuk ton gümrük kaçağı kıyılmış tütün ele geçirdi. Piyasa değeri bir milyon beş yüz bin T L olan tütüne el konulurken şüpheli M D hakkında beş bin altı yüz yedi sayılı kanuna muhalefet suçundan işlem yapıldı.
Aksaray'ın ulaşım altyapısını güçlendirmek ve şehir içi seyahati daha konforlu hale getirmek amacıyla başlatılan Adana-Konya Yeni Bağlantı Yolu projesindeki zemin iyileştirme çalışmaları hızla devam ediyor.
Aksaray'ın ulaşım altyapısını güçlendirmek ve şehir içi seyahati daha konforlu hale getirmek amacıyla başlatılan Adana-Konya Yeni Bağlantı Yolu projesindeki zemin iyileştirme çalışmaları hızla devam ediyor. Şehrin çeşitli bölgelerini birbirine bağlayacak olan yeni yol, Aksaray'ın ulaşım ağını genişleterek önemli bir ulaşım koridoru oluşturacak. Zemin iyileştirme çalışmaları asfalt serimi öncesi önemli bir aşama olarak değerlendiriliyor. Bu süreçte zemin hazırlığının titizlikle yapılması, yolun uzun ömürlü ve güvenli olmasını sağlayacak şekilde tasarlanıyor. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, çalışmalarla ilgili yaptığı açıklamada, Adana-Konya Yeni Bağlantı Yolu Aksaray'ın ulaşım altyapısına devrim niteliğinde bir proje olarak karşımıza çıkıyor. Şu anda yürütülen zemin iyileştirme çalışmaları, yolun kalitesini artırmak ve vatandaşlarımıza daha güvenli bir seyahat deneyimi sunmak için büyük bir önem taşıyor. Bu projenin tamamlanması Aksaray'ın bölgesel bağlantılarını güçlendirecek ve şehrimizi daha erişilebilir hale getirecek. Ayrıca bu yeni yolun hem ekonomik hem de sosyal anlamda şehrimize büyük katkılar sağlayacağına inanıyoruz. Çalışmaların her aşamasını yakından takip ediyoruz ve projenin planlandığı şekilde ilerlemesini sağlamak için ekibimizle birlikte var gücümüzle çalışıyoruz dedi. Bu proje Başkan Dinçer'in seçim vaatlerinden biri olarak Aksaray'ın ulaşım standartlarının yükseltilmesi ve şehir içi trafik akışının daha düzenli hale getirilmesi hedefiyle hayata geçiriliyor. Yeni bağlantı yolu bölgenin ekonomik gelişimini desteklerken hem şehir içi hem de şehirler arası ulaşımda önemli bir rahatlama sağlayacak. Projenin tamamlanmasıyla birlikte Aksaray'ın ulaşım altyapısında sağlanan bu büyük yenilik şehri bölgesel ulaşım ağında daha stratejik bir konuma getirecek.
Aksaray'da huzur ve güvenin sağlanmasına yönelik kapsamlı ve titiz çalışmalarını hız kesmeden sürdüren emniyet ekipleri kaçakçılık operasyonları kapsamında üç şüpheliyi yakaladı.
Aksaray'da huzur ve güvenin sağlanmasına yönelik kapsamlı ve titiz çalışmalarını hız kesmeden sürdüren emniyet ekipleri, kaçakçılık operasyonları kapsamında üç şüpheliyi yakaladı. Aksaray İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Kom Şube Müdürlüğü ekipleri Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla il genelinde kaçakçılık olaylarının önlenmesi ve şüphelilerin yakalanmasına yönelik çalışma başlattı. Yapılan çalışmalarda gerçekleştirilen aramalarda iki adet elektrikli sigara sarma makinesi, on beş kilogram kıyılmış tütün, otuz beş buçuk kilogram kaçak nargile tütünü, üç bin yedi yüz adet kesilmiş bandrol, yirmi bir bin altı yüz adet dolu makaron, otuz bir bin sekiz yüz adet bandrolsüz boş makaron ele geçirildi. Konuyla ilgili M K, H Ç ve S K isimli şahıslar hakkında beş bin altı yüz yedi sayılı kanuna muhalefet suçundan işlem yapıldığı öğrenildi.
Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, Gaziler Günü münasebetiyle kutlama mesajı yayınladı.
Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, Gaziler Günü dolayısıyla bir mesaj yayınladı. Başkan Dinçer, gaziliğin vatanseverliğin en büyük nişanı olduğunu ifade ederek, gazilerimiz milletimizin iftihar kaynağıdır, dedi. Başkan Dinçer mesajında, aziz milletimiz tarih boyunca özgürlük mücadelesi vermiş ve her daim vatanını korumak için canını hiçe saymıştır. Ölürsek şehit, kalırsak gazi oluruz anlayışıyla hareket eden gazilerimiz bu mücadelenin en değerli temsilcileridir. Onlar geçmişimizin kahramanları ve geleceğimizin teminatıdır. Gazilerimiz vatanımızın bağımsızlığı ve birliği için canlarını ortaya koyarak hepimize ilham vermişlerdir. Kahramanlıkları milletimizin gurur kaynağıdır ve şehitlik ile gazilik ünvanları paha biçilemez bir onurdur. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu ünvanı büyük bir onurla taşımış ve bizlere bıraktığı mirası yaşatmamız için yol göstermiştir. Bu vesileyle tüm aziz şehitlerimizi rahmetle anıyor, hayatta olan gazilerimize sağlık, mutluluk ve huzur diliyorum ifadelerine yer verdi.
Türkiye'de her yıl yaz dönemlerinde ortaya çıkan ve nesli tükenmekte olan hayvanlar kategorisinde kırmızı listede yer alan Alaca Sansar Aksaray'da görüntülendi.
Türkiye'de her yıl yaz dönemlerinde ortaya çıkan ve nesli tükenmekte olan hayvanlar kategorisinde kırmızı listede yer alan alaca sancar Aksaray'da görüntülendi. Dünya Doğa ve Doğal Kaynakları Koruma Birliği tarafından nesli tükenme riski yüksek türler arasında kırmızı listede yer alan alaca sancar Aksaray'da kameralara takıldı. Biyolojik mücadelede önemli yer tutan ve savunmaya geçtiğinde kuyruğunun alt bölgesinden yaydığı kötü koku nedeniyle halk arasında kokarca olarak da bilinen alaca sancarın görüntülerini Aksaray Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü paylaştı. Ekipler izleme çalışmalarının devam ettiğini belirterek alaca sancarının koruma altında olduğunu hatırlattı.
Ozancık Köyü İlköğretim Okulu'nda Aksaray İl Jandarma Komutanlığı Trafik Jandarması ekipleri tarafından trafik bilincinin artması için eğitim verildi.
Ozancık Köyü İlköğretim Okulu'nda Aksaray İl Jandarma Komutanlığı Trafik Jandarma ekipleri tarafından trafik bilincinin artması için eğitim verildi. İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Trafik Jandarması tarafından İçişleri Bakanlığı'nın Güvenli Okul, Güvenli Gelecek projesi kapsamında trafik kültürünün çocuklarda oluşması için eğitim faaliyetleri devam ediyor. Ortaköy ilçesinde bulunan Ozancık Köyü İlköğretim Okulu'nda trafik jandarma personeli tarafından uygulamalı trafik eğitimi sınıfı oluşturuldu. Çocuklara trafik eğitimi verildi. Sonrasında hediyeler takdim edildi. Çevre köylerden gelen öğrencilere temel trafik kuralları, trafik işaret ve levhaları, okul veya yaya geçidinin kullanımı, yaya geçidi bulunmayan yerlerde karşıdan karşıya geçiş kuralları, okul servis araçlarında uyulması gereken kurallar, emniyet kemeri kullanımının önemi ve bisiklete binme kuralları konularında uygulamalı ve nazari eğitimler verildi. Eğitimin sonunda öğrencilere reflektörlü yelek, jandarma çocuk dergisi, boyama kitabı gibi çeşitli hediyeler verildi. İl Jandarma Komutanlığı tarafından yapılan açıklamada, geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızın eğitim öğretim hayatlarını huzur ve güven içerisinde sürdürmeleri için eğitim ve farkındalık faaliyetlerimize hassasiyetle devam edilecektir ifadelerine yer verildi.
Aksaray'da kaçak avcılığın önlenmesi ve doğal yaşamın korunması için çalışmalarını hız kesmeden sürdüren ekipler, belgesiz avcılık yapan bir kişiyi yakaladı.
Aksaray'da kaçak avcılığın önlenmesi ve doğal yaşamın korunması için çalışmalarını hız kesmeden sürdüren ekipler, belgesiz avcılık yapan bir kişiyi yakaladı. Doğa Koruma ve Milli Parklar Aksaray Şube Müdürlüğü'nden alınan bilgiye göre ekipler il genelinde kaçak avcılık olaylarının önlenmesi için çalışma başlattı. Av koruma ve kontrol faaliyetleri kapsamında denetim gerçekleştiren ekipler bir kişinin belgesiz olarak avcılık yaptığını tespit etti. Şahsa dört bin dokuz yüz on beş sayılı kanun kapsamında yasal işlem yapıldı. Doğa Koruma ve Milli Parklar Aksaray Şube Müdürlüğü ekipleri, yaban hayvanı popülasyonunun korunması için kaçak avcılıkla mücadelenin kararlılıkla devam edeceği bilgisini verdi.
elli yıldır cam bardak üzerine isim yazan Şükrü Caba, mesleğe dokuz yaşında başladığını ve yıllardır işini severek yaptığını ifade etti.
Dadaş yirmi beş.
Sizi tanıyabilir miyim?
İsmim Cemil Şahin. Cam bardak sanatı yapıyoruz. Bardaklara isim, söz, yazı ustamızla birlikte burada Aksaray halkına hizmet vermeye geldik.
Nasıl yapıyorsunuz bu işlemi?
Bu işlemi e, boş bardağı alıyoruz. Ustamızın el sanatı. Şöyle bakın, orayı da gösterebilirsiniz. Bardağın üzerine işliyor, tersten yazıyor. Çok zor bir sanat.
Hı hı.
Cam elmas üzerinde yazı yazıyor efendim.
Kaç yıldır yapıyorsunuz bu işi?
Ustamız bu işi tam elli yıldır yapıyor. dokuz yaşından beri.
Hı hı.
Türkiye'nin en eski yedi sekiz ustasından bir tanesi şu anda.
Peki fiyatını öğrenebilir miyim?
Fiyatlarımız e, fuara özel. Renkli bardaklarımız yetmiş, şeffaf bardaklarımız da elli T L efendim. Bütün herkes yazdırsın diye Aksaray halkını buraya bekliyoruz.
Teşekkür ederim. Hoş geldin ayrıca. Bütün Aksaraylıları bekliyoruz artık. Hoş geldin diyoruz. bin dokuz yüz yetmiş üç senesinden beri bu işteyim ve herkesi de bekliyorum.
Bu işe nasıl başladınız?
Bu işe ilkokula gitmeden başladım. Çocukken başladım. bin dokuz yüz yetmiş üçte başladım. Ve bugüne kadar da devam ediyorum. Gitmedim il kalmadı. Yazmadım milletvekilleri falan hiç kalmadı yani. Aksaraylıları da bekliyoruz.
Peki nasıl başladınız mesleğe? Onu bize bir açığa...
Çocukken babam verdi beni bu işe. Okula dahi gitmedim. Askere kadar çalıştım. Askerden sonra kendi işimi yapmaya başladım.
Peki nasıl yapıyorsunuz bunu?
Zor bir sanat. Yani kristal da işleyebiliyoruz. Sadece bu yazı işlemi değil. Daha kristal da işleyebiliyoruz yani.
Böyle bardakları işlemenin püf noktalarını bize anlatır mısınız?
Tabii tabii hepsini yapabiliyoruz. Hepsini. Yani istesek kristal yaparız, gül, lale, papatya, istediği deseni de yapabiliyoruz ayrıca yani.
Hı hı.
Aksaraylıları bekliyoruz artık.
Erzurumlular Derneği Başkanı Mustafa Kaya, Erzurum Belediyesi tarafından kurulan standta yöresel ürünlere ilişkin açıklamalarda bulunurken, standın kurulumuna katkı sağlayan Erzurum Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'e ise teşekkür etti.
Şu anda Aksaray Erzurumlar Derneği'nin düzenlemiş olduğu Cacıve ve Yöresel Ürünler Festivali'nin fuarındayız. Festivalimiz gayet neşeli geçiyor. Şu anda önünde bulunduğumuz standımızda Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın bize göndermiş olduğu bir stand. Bu arada sizin aracılığınızla öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sekmen'e bu e, ince hareketine ve naz, nazik e, katkısından dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Standımız e, satış amaçlı stand değildir. Sadece Erzurum'un sanatını, kültürünü buraya taşımak ve göstermek üzere kurulmuş bir standtır. Standımızda e, gördüğünüz gibi bakır işlemeciliği bizim Erzurum'da her ne kadar Erzincan'da, Maraş'ta, Mardin'de bakır işlemeciliği e, önde görülse bile Erzurum'da bakır işlemeciliği, bakır sanatında çok iyi bir yerde. Dolayısıyla Türkiye'nin her tarafında bakır işlem, işlenmiş bakır ürünlerini satıyorlar. E, kendisi bir bakır işleme fabrikası kurdu. Orada da bayağı istihdam sağlıyor. Dolayısıyla e, buraya da ürünlerini bize gö- göstererek, göndererek sizlere göstermemi ve sunmamızı sağladı. Şu anda arkamda gördüğünüz bir semaver var. Semaver bakırdan yapılmış bir semaver. Neden semaver derseniz malum Erzurum çayıyla meşhur bir e, ildir. Biz çaysız yaşamamız mümkün değildir. Dolayısıyla semaver ne kadar büyük olursa, ne kadar e, çok çay alırsa bizim için o kadar anlam ifade ediyor demektir. Bu vesileyle benim boyumdan büyük bir semaveri buraya getirdik. Herkese de çayı tavsiye ediyoruz. Ayrandan sonra ikinci milli içeceğimiz çay. Diğer şeyler standlarımızda orada kesme şekerimiz var. Bizim kıtlama şeker dediğimiz, bizim çayı kıtlama içer Erzurumlar biliyorsun. Tatlı yaparak içmezler. Bu da özel bir şekerle içilir. Dolayısıyla kıtlama şekerimizi yanında da akide şekerlerimizi, Konya şekeri diye önceden Konya şekeri diye bilinir ama bunun imalatı Erzurum'da da yapılıyor. Akide şekeri. Bizim orada yaşlı insanlar, böyle şeker yüksek olan insanlar bir şekerle çok fazla çay içilir diye akide şekeriyle çay içerler. Biz çocukken buna cam şekeri derdik. Şu anda meşhurluğu devam ediyor ve çocukluğumuzun anısı. Erzurum'dan tatile gidip kendi memleketlerine yaşadığı yere dönen herkes kıtlama şekeri ve cam şekerini mutlaka ve mutlaka götürür. Tabii kıtlama şekeri diğer bizim küp şekerlere benzemiyor. Nasıl bir şeker? Daha kireç oranı fazla olduğu için kırılması zor. Onun için de özel makas tertibatımız var. Çekiçle kıranlar da var. Şeker makası dediğimiz makasla kıranlar da var. Burada bıçak tertibatımız var. Onunla da şey yapıyor. Tabii gene standımızda bir sofra göreceksiniz. Bizim Erzurum Misafir ağırlamayı çok sever. Eskiden konaklarımızda sofra, biz buna peşkun deriz. Sürekli kurulur, yemekler üzerinde olur. Misafir geldiğinde sürekli bunu vurur ve yerde oturarak yerdik. Şimdi masa sandalye işi sonradan olduğu gibi bize de yani sonradan çıktı. E, yemek odalarımızda masa sandalye var ama orijinalimiz soframız. Yan tarafta gurur duyduğumuz Erzurumspor'umuzun arması var. Erzurumspor biliyorsun tren e, birincilik birincilikte oynuyor. İnşallah bu yıl şampiyon olur diye düşünüyoruz. Hemen onun yanında da ehram dediğimiz Erzurum'a has bir e, kumaşımız var. Ehram bizim Erzurum'da kadınların örtündüğü saf yünden yapılan kahverengi, beyaz, değer, siyah ve değişik renkler olan mor karaman yününden yapılan özel bir giysidir. Asla ve asla üşütmez. Malum Erzurum her şey en çok ne ile meşhurdur? Soğuğuyla meşhurdur. Dolayısıyla e, soğuk olan memlekette sıcak tutan giysiler gerek. Burada en iyi sıcak tutan şey yündür. Kadınlarımız çarşaf yerine ihrama, ehram giyerler ve o da hiç üşütmez. Ehramı daha sonra vakit geliştikçe, günler ilerledikçe işte işlik, yelek farklı e, fonksiyonlarda da kullanıyoruz. Orada örneklerini görürsünüz. Çok değişik e, şekillerde kullanıldığını görürsünüz. Yastık örtüleri yapılır, masa örtüsü yapılır. Ama ehram bizim olmazsa olmazımız böyle bir ürün. E, standımız bundan ibaret. E, Erzurum eski Erzurum evlerini ve iş, işlerini görüyorsunuz. Büyükşehir Belediye Başkanımız sağ olsun bize jest yaparak bunları gönderdi. Bu vesileyle ben de biz de bütün Aksaray halkına bunları sunarak bir nebze, nebze de olsa Erzurum tanıtımını yapmaya çalıştık. Fuarımız yirmi iki Eylül pazar akşamına kadar fuarımız açık. Her akşam müzik etkinliklerimiz, Erzurum sanatçılarımız sahneye alıyorlar. Aynı zamanda esnaflarımız da çalışıyorlar. Yöresel ürünlerimizi sunmaya devam ediyorlar. İnşallah Aksaray halkından da bu gösterdikleri ilgi devam ederse, biraz daha yüksek katılım sağlarlarsa biz de mutlu oluruz ve burada olduğumuzdan da memnuniyetimizi defaatle ifade ederiz ki ediyoruz da. Çok sağ olasınız.
Çarşamba günleri kapalı cumartesi semt pazarında kurulan Hanımeli Pazarı'nda ev hanımlarının elleriyle yaptıkları kek, pasta, börek gibi yiyecekler okulların açılmasıyla birlikte öğrenciler için tezgahlardaki yerini aldı.
Gülhan Gedik Pınar.
Gülen Hanım, burada okullar açılıyor. Siz de ev ürünlerini satıyorsunuz. El emeği, göz nuru yemekleriniz.
Satıyor. Çocuklar alamıyor. Çok pahalı. Her şey çok pahalı. Fiyat biz e, şey diyoruz. E, ol, e, olurunca veriyor çocuklara şey geliyor, pahalı geliyor. Biz de alıyor malzemeyi, malzeme pahalı. Çocuklar çok pahalı sınıyor. E, zor.
Ne kadar fiyatlar?
otuz otuz beş onu bile şey etmiyorlar. Zorlanıyorlar çocuklar. Normalde pastanelerde yetmişmiş, seksenmiş bir porsiyon. Biz otuza veriyoruz, otuz beşe veriyoruz. Çocuklar çok zorlanıyor, alamıyor.
Peki kış gelecek bundan sonra, önümüz kış, ne yapacak?
Soğukta donacık, ne yapalım? Kaç senedir bunu söylüyor. Yeni söylemiyor ki. Kaç senedir diyor diyor. Burayı bir belediye başkanımız şey etsin diye, kapatsın diye. Niye kapatıyor, ne diyor? Hiçbir şey yok. Bir de çevre çok pis. Çevre çok pis, her taraf çok pis. Bir decikte bakılsın, temizlensin yani bence. Güzel olsun, iyi olur yani. Bu hepimiz için, bizim için de iyi olur, herkes için de iyi olur yani. Değil mi? Temizlik daha iyi olur yani. Önemli olan temizlik bence her şeyden önce.
İsmim Reyhan Aydın.
Reyhan Hanım, neler satıyorsunuz?
Ee, her hafta değişiyor. Şimdi çocuk şeylerine geçtik. Hani çocuklara özgü daha şeye geçtik.
Okullar açıldığı için.
Kadayıf dolma e, tatlısı yaptım. Bugün köstebek, aşuremi her hafta yaparım. E, kuru şeylerim, eriştem, tarhanam, gözleme çeşitleri yapıyorum.
Fiyatları kaç liradan başlıyor?
Fiyatları yirmi beşten başlıyor. yirmi beş, otuz, otuz beş.
Çocuklar alabiliyor mu? Talep nasıl?
Çocuklar biraz alamıyorlar çünkü artık ortalık biliyorsunuz pahalı. Önceki gibi değil, durgun biraz.
Peki kış geliyor, önümüz kış. Ee, ne yapacaksınız? Burada devam mı edeceksiniz?
Mecbur devam edeceğiz. Soğukları da hiç bırakmadan geldik. Soba yakıyoruz arkada, de öyle idare ediyoruz.
Ben Hamiyet Boyar.
Hamiyet Hanım, burada neler yapıyorsunuz?
Burada yok yok bizde. Kabak çiçeği dolması, yaprak sarması, gül dolması, lahana sarması, içli köfte, kurabiye de biliyorsunuz başlı başına markayım. Dört tane de market satıyor benim kurabiyelerimi. Sigara börek, çiğ köfte, içli köfte, biberli ekmek, patatesli börek, sandviç. Öğrencilere uygun şeyler satmaya çalışıyoruz. Biraz da indirimli veriyoruz öğrencilere.
Ee, çocuklar artık okullar açıldı.
Çocuklar okullar açıldı.
Talepleri nasıl?
İyi, benim müşterilerim iyi, çok şükür geliyorlar. Ama ben de indirimli veriyorum çocuklar aç kalmasın diye. Ee, sigara böreklerini yirmiye, genelde yirmiye veriyorum hepsini. Ee, öyle yapmaya çalışıyorum çünkü çocukların parası yok. Teyze açız diyorlar. Bazıları geliyor diyor ki teyze bir annelik yap diyorlar. Ne yapayım? Veriyoruz biz de. Aç kalmasınlar.
Peki önümüz kış, ne yapacaksınız? Burada devam mı edeceksiniz?
Ben yedi yıldır buradayım. Devam ediyorum. Ee, sağlığım müddet vereceği sürece yapacağım yani.
Ee, peki üşüyor musunuz? Kışın şartlarınız nasıl oluyor?
Ya fazla üşümüyoruz, üstümüzü sıkı giyiniyoruz. Üstümüzde kapalı olunca e, iyi, benim için sorun yok yani.
Sırada hava durumu.
Haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızda olduk. Tekrar görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.